Evet sevgili arkadaşlar, Kamp Rumeli Feneri'ndeyiz. Uzun yıllardan beri karavana gönül vermiş bir kişiyle birlikteyiz, Yasemin Hanım'la. Biraz bize tecrübelerinden bahsedecek, kendinden bahsedecek.
Tabii ki.
Önce biraz sizi tanıyalım Yasemin Hanım.
Yasemin Cinoğlu, eee, çocuk oyuncu koçluğu yapıyorum. Fırsat buldukça da karavanla, karavansız seyahat etmeyi çok seviyorum. Karavan benim çocukluk hayalimdi bu arada. Yaklaşık e, bir on beş, on dört on beş sene önce eşimle beraber bir karavan sevdası zaten vardı. Ee, araştırma sürecimiz başladı. İşte hangi karavan bizim için doğru olur, çekme karavan mı, motokaravan mı derken biz kendimizi e, doksan model bir Hymer, Alman malı bir Hymer karavanın içinde bulduk. Ee, çok keyifli günler geçirdik. Evlendik. Akabinde iki buçuk yıl Türkiye'nin büyük bir bölümünü gezmeye çalıştık.
Bu hangi yıllar oluyor aşağı yukarı? İki buçuk yıl dediğimiz.
Ee, iki bin dokuz ve sonrası.
Aslında Türkiye'de karavan, karavancılığın e, tamamen unutulduğu bir dönem aslına bakarsanız.
Evet.
Sadece çok küçük bir zümre tarafından karavancılık yapıyordu o dönemde.
Evet, evet. Biz ilk karavanda işte yaşayacağız ve ülkemizi gezmek istiyoruz dediğimizde insanlar bize böyle <laughs> gerçekten ağızları açık bir şekilde baktılar.
Çılgın mısınız siz de?
Ailemiz çok destek verdi. Ondan sonra işte korkmuyor musunuz? Karavanda ne yapacaksınız? İşte duş problemi, tuvalet problemi. Ya ben bunların istedikten sonra problem olmadığını düşünüyorum. Yani insan yeter ki bir şeyi istesin. İstemek başarmanın yarısı.
Doğru.
Kaldı ki o iki buçuk yılda çok keyif aldık. Çok güzel tecrübeler kazandık. Çok tatlı insanlarla tanıştık. Ee, hem ülkemizden hem Avrupa'dan hala görüştüğümüz karavancı dostlarımız var. Yani karavan insanın hayatında farklı bir, e, <laughs> nasıl diyeyim, pencere açıyor. Bence herkes kesinlikle bir karavan sahibi olmalı ama bu işin temeli kampçılıktır. Ee, çadırla, biz uzun yıllar çadırda kullandık, çadırda kaldık. O da çok keyifliydi. Hatta bu yılki tatilimize çadırla, e, başlamayı planlıyoruz. Herkese tavsiye ediyorum kampçılığı, karavancılığı. Önemli olan doğada olmak. Yani ister karavanla, ister çadırla. Hiç önemli değil.
Çok doğru. Şimdi şey aslında burada benim daha çok dikkatimi çekti. İki buçuk yıl Türkiye'yi gezdiniz. Kimse bu işi yapmazken. Ee, şu an karavancılığa gönül vermiş, karavan almış ve Türkiye'de gezmeye başlamış birçok insan karavan kampı dışına çıkmayı tercih etmiyor.
Evet.
Belli kaygılardan dolayı tercih etmiyor. İşte bunlardan bir tanesi güvenlik problemi, bir tanesi yaban hayattan dolayı kaynaklanan problemler. Ki siz bunu iki binli yıllarda yaptığınız için, başında yaptığınız için mesela nelerle karşılaştınız ya da ne tavsiye ediyorsunuz insanlara korkma, korkmamaları açısından nelere dikkat etmeleri lazım?
Şöyle söyleyeyim, biz bugüne kadar olumsuz, e, hiçbir şey yaşamadık.
Yani karavanımızın kimse camını kırmadı, karavanımıza girmeye çalışmadı. Ee, biz içindeyken ya da dışındayken hiç fark etmiyor. Biz kötü bir şey yaşamadık. Artı kamp dışı çok fazla konakladık. Ve kendimizi her zaman ülkemizde güvende hissettik. Hiç korkmadık. Yani tabii ki yabani hayvanlar, domuzlar geliyordu ama sonuç olarak gecenin belli bir saatinde geliyorlardı. Onlar da yiyecek bir şeyler aramak için geliyorlar. Birkaç saat sonra dolanıp gidiyorlardı. Biz ne hayvanlarla ilgili, ne insanlarla ilgili, ne kaldığımız koylarda hiç kötü bir şey yaşamadık. Herkese tavsiye ediyorum. Korkulacak hiçbir şey yok. Ülkemiz çok güzel.
Peki daha çok dışarıda konaklarken orman kampı mı yoksa daha çok sahil boyundaki kampları mı tercih etti? Her ikisini hiç fark etmedi.
Hiç fark etmiyordu bizim için. Hepsinde kalıyorduk, konaklıyorduk.
Vallahi güzel tecrübeler aslına bakarsanız. Şimdi son dönemde bakıyorsunuz, yani eski dediğiniz karavancılar beş yıl. Yani birçok kişi beş yıl karavancılığa ulaştığı zaman artık eski sayılıyor.
Evet.
Birçok YouTube kanalına bakıyorsunuz. Hani bu konuda bilgi veren birçok insan, arkadaşımız da aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, o yüzden sizin aslında burada vereceğiniz bilgiler çok önemli. Ee, kampçılığı nasıl görüyorsunuz Türkiye'de? Kamp, kamp alanlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kampçılığın Türkiye'de önü çok açık. Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz gerçekten çok meraklılar. Ee, Türkiye'de kamp sayımız bence çok yeterli değil. Ee, bunun artması gerekiyor. Artı ben insanlara e, karavan satın almadan önce karavan kiralamalarını tavsiye ediyorum. Bir hafta, on gün, on beş gün, bir ay bütçeleri doğrultusunda.
Hı hı.
Ee, karavan kiraladıktan sonra gerçekten biz bu işi yapabiliyoruz ya da yapamıyoruzu cevabını veriyorlar aslında kendilerine. Yani gidip bir karavan satın aldıktan sonra işte insanların bir bölümü haklı olarak yapamayabiliyor, alışamıyor yani çünkü çok minimalize bir hayat.
Çok doğru.
Ee, daha sonradan satmak için çaba sarf ediyorlar, uğraşıyorlar ama gidip bir öncesinde karavan kiraladıklarında bütün bunlara gerek kalmıyor. Artı e, eşlerin de rızasının olması gerekiyor. Yani bu iş e, beyler tarafından çok seviliyor ama hanımların da çok sevmesi gerekiyor. O yüzden e, evde olduğu gibi karavanda da hayatı paylaşmamız gerekiyor. Deneyimlememiz gerekiyor.
Çok doğru, çok doğru. Yani e, buradan çıkardığımız sonuç, e, biraz da toparlayacak olursak, on altı yıllık tecrübeyle birlikte söylediğiniz en önemli şey önce kiralayıp tecrübe etmek, eş rızasını da alıp ilerlemek üzerine kurulu.
Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü bazen şey hikayelerini de duyuyoruz.
Ee, adam karavanı alıyor, kapının önüne çekiyor. Eşi diyor ki ben buna binmem. Bir bakıyorsunuz bir hafta sonra karavan satılığa çıkmış ya da farklı hikayelerde.
Evet. Evet, maalesef, maalesef.
Ee, o yüzden çok önemli. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdınız bize.
Ben de çok teşekkür ederim. Yani ne olursa olsun e, doğada olun.
Ee,
İster karavanla, ister çadırla ama mutlaka doğaya çıkın.
peki, teşekkürler Yasemin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bir yayın daha sonuna geldik. Farklı deneyimleri tecrübe etmek istiyorsanız ya da bununla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa bize yorumlardan yazabilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler arkadaşlar.